Yes, hazırız.
Evet değerli arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'ne her iki sendikada Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası ve Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası e, ortaokul ve liselerdeki disiplin tüzüğünün değişmesiyle ilgili başvurusunu yaptı. Aynı zamanda bu yeni geçen tüzüğün yürütmesinin durması için de bir başvuru yaptık. E, bu başvurunun Bakanlar Kurulu'na tebliğ edilmesinden itibaren dört gün içerisinde eğer bir itirazları varsa dosyalama haklarına sahiptirler. Ee, henüz yürütmenin durdurulmasıyla ilgili başvurunun günü de belli değildir. Günü de belli olduğunda siz değerli basın mensuplarıyla paylaşacağız.
Sormak isteyen bir şey var mı?
Evet, bu dört günlük süre içerisinde değerli basın emekçilerimiz e, umar ve dileriz e, sağduyulu davranır e, Bakanlar Kurulu ve Eğitim Bakanı.
Teşekkürler.
Çünkü çocuklarımızın sınav haftasıdır, bayram öncesi e, çocukların eğitim hakkını, sınav hakkını çalan bu karardır. Dolayısıyla bu kararı ivedilikle geri almalarını bir kez daha talep ediyoruz, mahkemeye gerek kalmadan. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.